Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün solo'da Akali oynuyoruz.
Olmalısın.
Akali videosu atmıyordum bayağıdır. Sadece öğretici video attım. Yanımızda da mid'de Dok Doğukan diyorum ya. Hakan var. Adları karıştırıyorum abi. Bayağı sıkıntılı biraz bura, bu lane. Ama bir şekilde hallederiz biz bunu diyelim.
Kimse hızıma yetişemez.
O farmı almayacağım. Gördüğünüz gibi Ornn W'si ile falan bayağı bir sıkıntıya düşürebilir bizi. Hop. Tam sıkıntı yok. Manasını kullansın o. Biz Doran kalkanı girdiğimizden dolayı canımızı toparlarız her zaman.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Şu Q'sunu yemediğimiz sürece sıkıntı yoktur. Aynen bu şekilde. Oh, dur şunu. Şunu ayarlayamadım. Hop, şunu şöyle aldık mı? Şuraya da vurduk şöyle. Ya Ornn'un düz vuruşunu yemediğimiz sürece lane'de sıkıntı çıkmaz bize.
Şimdi
Hop, şunu da şöyle vurduk. Sadece farmlıyoruz maske falan alana kadar. Farmlayın zaten. Oyun sonu güçlenirsiniz her türlü.
kendini tutma.
Şöyle hop vurduk. W'sunu kullandı ya. W'sunun düz vuruşunu yemememiz lazım. Potumu kullanıyorum şimdi. Sıkıntıya düşmemek için. Ya of, orada kuleye girmese ya. Sıkıntı olmayacaktı da. O kuleye girmesi bayağı bir sıkıntı oldu bizim için. O kendine arkada item basıyor.
Nasılmış?
Biz farmlıyoruz. Kule dibinde ilk levellerde farm kasmak bayağı sıkıntı. Can item almış. Şöyle yapalım. Tam kuleden hit yedi, hit yediği çok iyi oldu.
Buradayım.
Ben şöyle vurayım da. Bak şu an full push'ta oynuyor. Jungle'ımız gelse keseriz bunu. Çok rahat bir şekilde hem de. Totemini de şuraya attı. Ama jungle doğumuz değil.
Ben geliyorum. Ben geliyorum.
O yüzden
Göster gücünü.
tamam. Ben şöyle bir şeyler yapayım o zaman. Baitliyorum ben o zaman.
Tamam. Şuraya doğru kaç. Aşağıya doğru.
Tamam.
Dönebilirsin.
Al şunu. Eyvallah.
Bayağı iyi. Bunu da alırız. Bunu da alırız.
Hop. Tamam, kaçtım. Helal. Güzel oynadık.
Nice. Nice. Güzel.
Hiç şansın yok.
Orada sıçrayı güzel attım.
Uzun sürmeyecek.
Kaçtım ya.
Geri dönebilirim.
Ben şunu... Yok yok, gerek yok, canım yok.
Tamam o zaman.
Ben direkt döneceğim. Şuradan şunu almam çok önemli. Can falan yenilerim. Lane'de durduğum süre zarfında. Ornn geliyor herhalde size. Siz zorlamayın isterseniz.
Aynen. Ornn geldi.
Bir tane bundan, bir tane bundan.
Yapma Kerim ya.
Aa.
Bak bu kötü oldu işte. Ben teleportumu atacağım burada, farm falan kaybederim yoksa. Farm kötü kalmış. Şunu şöyle alalım.
Abi onun hala burada.
Ornn oyalansın ya.
Sen şey yap aynen.
Ben farm biriktiriyorum burada.
Orada farmına devam et. <laughs> Adam zorluyor.
Ya o seni istiyor ya.
<laughs>
<laughs> O seni istiyor.
Biraz sinirlenmiş.
İyi o zaman biz de şöyle bir şey yapalım.
Bak Lilia Milia da geldi.
Tamam tamam. Ben de şöyle bir şey yapayım o zaman.
Ne oluyor abi?
Bak adam lane'de olmadığını direkt itiyorum abi. İttim burayı, çıktım. Totemi şimdi atmayacağım. Çünkü Ornn bu taraftan gelirken totemimi kırabilir. Hmm, bak Lilia da buradaymış. Ne yapalım? Tam üstüme doğru kaçtı. Bak şimdi oraya doğru yürüyorum. Umarım kill çıkar oradan.
Kesersin, flash'ı yok.
Heh. Neyse biraz daha erken altı level olabilseydim.
Güzel. İt orayı, it orayı. İt orayı. Farm kaybet.
İtemem ki. Ben solaya gideyim. Sen, sana doğru pushluyor da.
Tamam o zaman sağ ol. Devam edelim.
Aa bak. Lane'de kaldı o. Tamam ben topa çıkayım o zaman. Totemimi şuraya atacağım. Şuraya atmam önemli. Şimdi Ornn ne almış? Armor almış. Ben şunu aldığımı gördüğünden dolayı. Maske çıkana kadar savaşmıyoruz abi. Maskeden sonra zaten her türlü yok ederiz biz bunu. Tamamdır. <laughs> Lilia buradaymış.
En güzeli de bu zaten.
Ya hasar takasına giriyorum. Zaten şununla canımı dolduracağım. Hop şunu şöyle. Ee, Lilia buraya kamp kurdu herhalde. Yarım saat burada duracak gibi.
Geliyorum. Ultim var.
Tamam.
Şu Lilia'ya doğru girebilirsin aslında.
Tamam tamam ben baitlemeyi deniyorum da. Tamam şu an baitledim ben bayağı bir. Şu an dalıp kesmeyi düşünecek.
Tamam.
Geldim oraya. Orna dikkat et hacım. Aldın onu. Ona da devam ederiz.
Şun var da. Kesebilir miyim? Attım Ignite. Nice. Nice. Ee, Ekko geliyor olabilir ya. Oradan direkt çık istersen.
Aa, tamam tamam. Şurada, şurada deneyeceğim. Olamazsa bir şey yaparız.
Bu taraflardayım.
Şunu şöyle atıyorum abi. Tamam. Şu lane'i pushlamam lazım. Bu minyon böyle kalırsa benim için bayağı bir sıkıntı olur lane'de.
Burayı alırsın sen ya. Ama Vayne bayağı bir kasılmış, dikkat et de ölme. Ha, bak max range'i denedim. Adam geriye tıkladığından dolayı kesemedim orada. Hop şunu, şunu şöyle bir atıyoruz.
W. Can.
Ben genelde şu an farm'a vuruyorum ki farm kastıkça zaten ben çok güçleneceğim. Şu an hasar takasına girmem bir sıkıntı yaratmıyor benim için. Ben böyle
Bizim bot sıkıntılı oynuyor ya.
kötü değil mi?
Hmm. Oyunu takip etseler.
Hop. Şunu şöyle attık mı? O ne lan? Aa, şuradan şuraya vurdu lan. Bunlar duo herhalde ya. Onu, onu yiyeyim be, belki baitlerim falan ultiyle falan atlarım keserim dedim de ikisine de. Olmadı. Stand'dan çıkamadım çünkü.
Var da. Yakalanmasalar.
Ya gelirse diye. Hop vurdum çıktım. Tamam şu an, şu an takasa girmesi benim için iyi oluyor. Şöyle atıyoruz çıkıyoruz. Hasarımızı bildiğimizden dolayı oynayabildik oraya. Aa bak.
Lilia geldi.
Aa gelmiş lan bu. Ben bota bakıyordum. Botta bot yine ölecek mi diye bir gerildim de ölmedi. Aa, zaten Lilia buradan çıkmıyor. Çıkmasın. Benim için bir sıkıntı yok. Ornn'u taşıyabileceğini veyahut da carry'leyebileceğini düşünmediğimden dolayı. Rahat bir şekilde oynayabiliyorum lane'de. İnatla bana zorluyor. Ben buradan çizme ve maske aldıktan sonra direkt maskeden sonra da rahatlarım da.
Sana geliyor sanırım yine.
Tamam. Tamam bu fena değil. Bota falan gitmesini istemediğimden dolayı yaptım. Benim teleportum yok ya. Teleportla bota gidip ee, destek çıkabilir. Kesmem daha mantıklıydı orada. O yüzden öyle bir şey yaptım.
Deneyeyim abi.
Ya maskemi alması, almamı beklemesi daha iyi aslında. Savaşı girse belki çok zor bir ucu ucuna falan kazanabilir. Öf, çok ucu ucuna ya. Vuramıyorum ki. Ay kule mi düştü? Ben hemen burada gidiyorum abi şuraya.
Hadi atalım.
Şunu alacağım. Ornn geliyor.
Tamam.
Tamam. Buraya kadar geldi, iyi oldu bunu.
dört, üç, iki,
<laughs> Bak.
Ben bunu kovalasam mı lan hala?
Beni beni kovaladı. Sıçrasından oldu. Çok yanlış oynadı orada. Bu arada Platinelo'dayız. Doğumuzun ligi yükselince elmasa geçeceğiz.
İyi, adamın flash yok.
Tam Ornn'un da flash yok. Geliyorum ben oraya.
Güzel.
Oynayamaz mıyız? Geldim oraya.
Geldim, ben de geldim.
Vurdum. Vurdum, çıktım hasarımı. Ee, ora zor, ora zor.
Tamam. Döndüm.
Ben çok zorlanırım orayı, orayı.
Yo yo, aldık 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 aldık.
Tamamdır, aldım onu. Güzel bir şekilde keriledik orayı.
Hadi be.
Şimdi tekrardan base'e base'e döneceğim. Ondan sonra topa çıkıp kule alacağım. Şunu kesinlikle bitirmem lazım benim. Bayağı iyi oldu bir T P ile. Bayağı bir kill çıkarttık. Şunu alıyorum.
Alev ejderini vermesek iyi olur aslında.
Teleportum var, o yüzden toptayım. Tamam, siz oraya, ben geliyorum ya direkt o zaman da. Yardım lazım oraya. Bak direkt direkt bastım T P'yi. Abi yani hiçbir hareket yok ki adamlarda. Maç motor ya.
Hepsi Blue'da bekliyor ya. Hepsi Blue'da bekliyor ya.
Tamam.
Lilian'ın ultisi yok. Hadi be. Hadi. Giriyorum.
Aldın aldın onu da. Ne yapacağız biz, ne yapacağız?
iki, bir. Çıktım. Yardım. Bir, bir şey atın.
Aa öldüm. Öldüm öldüm.
Aga ya.
Ya bana ping giriyor, ben anlamıyorum ki.
En güzeli de bu zaten.
<laughs>
Devam devam.
Abi bir saniye.
Şuna devam. Sen şuna devam et. O ona ulti atıyor. Helal.
Tamam.
Baron kalmadı herhalde.
Güzel bir şekilde kestik.
Bu sefer ortalık biraz dağıldı.
Almamız lazım ama ilk başta şu Vayne'in ölmesi gerekiyor. Ah tamam, bak oraya ulti hemen. Ha bak ulti atsa kaçamayacak o.
Edinmeye gelmedim.
Yardım.
Geldim oraya. Geldim geldim.
Tamam. Çok güzel. Ultim patladı, kestik. Tamam, ejdere dönün. Zorlamayın zorlamayın.
Biraz biraz topladım gibi de. Siz siz ejdere dön siz ejdere dönün, ben burayı zorlayayım.
Kendini tutma.
Abi ejder. Tamamdır.
Bana takviye alamazsın.
Ejdere de aldık. Uf abi çok güzel oynadım ya.
Silahım ve bolca vaktim var.
Tutamadı abi. Niye ejdere giriyor?
Ornn ulti atacak. Şuna, şuna abi şuna hemen bir hızlı şekilde vursanıza şuna. Abi ben mi vurayım?
Ya ben vurayım abi. Cait'in durduğu yere bak Allah'ını seversen ya.
Caitlyn vuracak ya. Şunu reple, reportlayın. Bu adam hesap almış bence.
Beni durduramaz. İstiyorlarsa
Caitlyn'i reportlayın sana hesap alımından.
Oğlum.
Ya takım olmayınca da olmuyor işte ya. Nereye kadar yani. Kestim onu. <laughs> Bu kadar hızlı tek yiyeceğini düşünmüyordu.
bu kişisel benim.
Onu ben alayım. Tamam.
Tamam.
Bilir misin oradan o ikisini?
Canlarını teker teker.
Çıkartırım.
Bak bak.
Dar alanda ama fight atmamamız lazım.
Orası da ahır kuvveti.
Dar alan fightlarını da öne geçerler. Şu tek sıkıntı Lilia ya. Ee, Caitlyn de boost belli. Platin gibi oynamıyor yani. Oha öldüm lan.
Akılları varsa benden korkarlar.
Karasat'ın gücü ya. Düz vuruşla kesti beni sadece. Hem de neyi <laughs> deneyeceğim ki abi, takım oldu. Takım yok oldu.
Zaferle.
Aynı Q'ları atabilsek.
Evet.
Aa!
Yani olmuyor ya bazen. Caitlyn'i report ediyoruz.